O hafta veya bir hafta sonra Mahmud Efendi Hazretleri Beykoz'daki kursuna gitmiş. O Zekeriya Özşah'la birlikte benim eve geldi. Bir pazar günü. Oturduk, çay içiyoruz. Dedim ki Efendi Hazretleri size bir sualim var. Buyur dedi. Bu tarikat avam işi mi, havas işi mi dedi. Tabii ki havas işi dedi. Dedim ki zırnana cahil adamlar başına ne topluyorsun öyleyse dedi. Ne oldu dedi, sen bir şey yaşadın dedi. Anlattım hikayeyi. Dedi ki Kadir Efendi, eskiden dedi hocalar vazifesini yapar. İnsanları şeriatta hazmettirir, insanlara şeriata hazmettirir. Şeyhler de onların istidatlarını seçer de rendeleme, ta, rendeli tahtaya cila sürmek kabilinden tesibi ahlak yapardı dedi. Biz bugün böyle yapmak istesek dedi, tekkede yalnız kalırız dedi. Ona müsait adam yok ki dedi. Biz kim gelirse alıyoruz. Çünkü o aradığımız istidatlı adam milyonda bir rastlayacak onun içinde. Bunlar da dedi ben tarikata girdim diye haramdan içtinab etse, feraize riayet etse, bu da bir kazanç değil mi? Ha böyle görgüsüzlük, edepsizlik de yaparlar. Onu da senin gibi insanlar hoş görmeli. Bu zaman yokluk zamanı dedi. Ben düşündüm, ha bu doğru. Onun için istidatlı adam ararsan yalnız kalırsın. Çünkü böylesi az bu zamanda. Onun için Şeyh Efendi'nin etrafındaki adamlar da hepsi kahir ekseriyeti. Hem cezbe halindedir, meczuptur. Hem yetmiş iki buçuk milletten müteşekkildir. Hem de İslam'a yeni adım atmıştır. Bin bir yanlışı vardır. Onları normal tarikat erkanını hazmetmiş adam olarak ararsan bulamadığın için tenkit etmen haksızlık olur. Çünkü onlar yürünecek yol yüz adım daha yürümüşler bir adım. Kendine mürit diye diyor diye demekle olmuyor ki bu iş. Bu iş zaman işi. Buluğa ermemiş bir çocuk evlenir mi? Ama bir gün gelir, vakti gelir evlenir. Bu da zaman işidir. Nasibinde varsa, ömrü vefa ederse kemale ulaşır inşallah. Onun için Şeyh Efendi'yi tenkit edenler cemaati itibariyle ederler. Bir de bu el öpmeden öperler. Bunların hepsinin cevabı budur. Bununla beraber Şeyh Efendi de başka şeyhlerde. Netice itibariyle insandırlar. Hatadan salim olmaz insan olan. Bizim itikadımızda sadece enbiya masumdur. Onlarda bile zelle vardır.
Peygamberden gayrısında hata da olur. Hatada ısrar etmezler onlar. Hata herhangi bir sözlerini beğenmiyorsan, peki bu da insandır. Bardağın dolu tarafına bak. Hata sevap dengesiyle bak. Akaiddeki sakatlık hariç olmak şartıyla hatayı müsamahayla karşıla. Bilhassa ehli tarik olanlar, neşve-i sufiyeden nasip alanlar hatalara doktorun hastalıklara baktığı gibi bakarlar. Niye sen kendine dikkat etmedin de bu hastalığa yakalandın demez hiçbir doktor. Neşve-i sufiye sahipleri de günahkar ve kusurlu adama böyle bakarlar.